Merhaba, ben Doçent Doktor İsa An, Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde deri ve zührevi hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. Her yıl yirmi beş Haziran Dünya Vitiligo Günü olarak kutlanmaktadır. Vitiligo, deride pigment kaybıyla giden beyaz alanların görüldüğü bir deri hastalığıdır. Vitiligo toplumun yüzde birinde görülmekte, kadın ve erkeklerde eşit sıklıkta görülmektedir. Sıklıkla dudak kenarı, genital bölge, el ve bacakta görülmekle birlikte vücudun herhangi bir yerinde görülebilmektedir. Vitiligo bulaşıcı bir hastalık değildir ve herhangi bir iç organdan kaynaklanmaz. Öncelikle vücudumuzdaki her beyaz lezyon vitiligo değildir. Mutlaka ayrıcı tanısı bir dermatolog tarafından yapılmalıdır. Vitiligo tanısını nasıl koyuyoruz? Genellikle klinik muayene ve Wood ışığı incelemesiyle vitiligo tanısı konulmaktadır. Vitiligo tedavi edilebilir bir hastalıktır. Fakat tedavi yanıtı kişiden kişiye değişmektedir. Sonuç olarak vücudunda beyaz lezyonu olan hastalar mutlaka vitiligo tanısı için bir hekime başvurmalıdırlar.